Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar e, Nesine'nin şikesinden vereceğim bir tane e, açığı arkadaşlar. Şimdi burada biliyorsunuz yüzdelikler var. E, oynanma oranlarını e, tekabül ediyor. Şimdi arkadaşlar burada e, nasıl bulacaksınız? Şimdi onu da anlatacağım size. Öncelikle arkadaşlar e, maç sonu ve bir e, beraberlik veya iki için geçerli. E, şu an uygun olan maç var mı? Bakıyorum sizin için. E, şikemize uyan maç var mı? Bakalım. Bugün bülten yoğun. E, büyük ihtimalle bayağı bir denk gelir. Millet oynadıkça e, değişir tabi arkadaşlar. Olayınız çok basit bir şey. E, şu an örneğini arıyorum sizin için. İki taraf eşit olacak arkadaşlar. E, oynanma oranları. Hangi taraf iki taraf eşitse e, diğer tarafın bahsini oynuyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar basit de. E, siz şu an anlamazsınız. Örneği olmadığı sürece e, bazılarınız anlamıyor. Bunun için e, bakıyoruz arkadaşlar. İki taraf eşit olacak. Oynanma oranları bir tarafın arkadaşlar hiç olmayacak. Bakalım. Örnek bu gibi arkadaşlar. yüzde on üç, yüzde on bir. Ee, bu yüzde on üç ile yüzde on bir ikisi eşit olması gerekiyor arkadaşlar. İkisi eşit olduğu takdirde ne oluyor? Bu iki bahsi almıyorsunuz. Gidip tam tersi olan, en düşük olan bahsi alıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Oynanma oranları aynı olması lazım ki arkadaşlar, e, diğer bahsin gelmesi için. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Bakın, e, düşük olan taraf değil, yüksek olanları bulacaksınız. Olay bundan ibarettir. E, düşükler zaten gelmez. Yüzdelikler e, fazlaysa zaten o yüzden maçları e, bilerek yatıracaklardır arkadaşlar. Hem bir hem iki e, veya maç sonu sıfır bir aynı yüzdelikte bulursanız o şekilde oynayın arkadaşlar. Örnek vereyim, bakın arkadaşlar saat burada var. E, iki doksan orandan deplasman görüyorsunuz. on on ne olacak? E, bir gelmeyecek. Maç sonu sıfır gelmeyecek. iki gelecek arkadaşlar. E, maç sonu iki.
Bunu sizin için ayıralım arkadaşlar. E, bültende daha çok olur. Sadece bir kere e, oynanma oranlarını görmeniz yeterli arkadaşlar. Bu yüzde yirmi iki, e, yirmi dört olursa bu da iki doksandan alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir maçımız daha var. Görüyorsunuz yüzde on, yüzde on, iki nokta on sekiz ama düşük taraf vermişler. Fazla olan taraf değil. Ona dikkat edin arkadaşlar. Aynı deyince e, düşük olanlara atlamayın. Yüksek olanlar aynı olacak. Yüksek olanlar aynı olduğu takdirde e, düşük bahis gelecektir zaten yüzde yüz olarak. Sizin için bir tane buldum arkadaşlar. Bir tane örnek buldum. Ee, bunun gibi yüzde on, yüzde on ikisi de fazla görüyorsunuz. Eşit. Biri maç sonu biri, biri maç sonu sıfır. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Maç sonu iki oynuyorsunuz. Ee, bu maçı da alalım. Sizin için kaydedeyim ben. Bu şekilde bulacaksınız arkadaşlar. Onun yanı sıra bugün arkadaşlar e, ücretli kuponlarımız var. Devam ediyor. Yüzdeliği kapatalım. Bugün gece on ikiye kadar bütün şikeler biliyorsunuz. E, iki yüz elli T L sınırsız WhatsApp grubu da e, yüz elli T L. E, bugün gece on ikiye kadar. Bugün de arkadaşlar bir adet e, skor kuponu vereceğiz. Dün yanlış hatırlamıyorsam iki tane kupon vermiştim arkadaşlar. Ee, bir tanesi karşılıklı gol var. Ee, üç tane ilk yarı sıfır beş üstü. Ee, karşılıklı gol var. Ee, gelmemiş arkadaşlar. Ee, getirmemişler. Ee, ilk yarı sıfır beş üstlerin üçü de e, gelmiş. Bir de Dortmund'un arkadaşlar skor olarak e, dört iki diye vermiştik tahmini skor olarak oran şikesiyle birlikte. E, maçımız üç ikide kaldı. E, dört iki olmadı ama biz e, üç buçuk üstte kasanızı atın. Karşılıklı gol var kasa atın. iki buçuk üstümüze kasanı atın demiştik. Oynayanlara, değerlendirenlere haz-, hayırlı kazançlar. Bugün arkadaşlar e, skor kuponumuz mevcut. E, fiyatı iki yüz elli T L'dir. E, oranı muazzam bir oran. E, maç e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, normalde bir yüzde yüz maç vardır. Bir de yüzde binlik bir maç vardır. E, bunlar da arkadaşlar binde bir e, bültende denk gelen e, banko ayarlı maçlardan e, olan skor kuponudur. Bunun fiyatı da bugün iki yüz elli T L'dir arkadaşlar. üç maçtan oluşuyor.
Oranı da e, harbi biraz e, fazla yani arkadaşlar. E, onda gece on ikiye kadar e, iki yüz elli T L arkadaşlar. Yani gece on iki demeyelim de e, maçlar e, başlayana kadar fiyatı iki yüz elli T L'dir. E, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Her zaman denk gelen bir kupon değil. Yani her zaman denk gelen böyle banko maçlar değil. E, binde bir denk gelen yüzde yüz olan maçlardan e, bugün üç tane çıktı. E, hani örnek söylüyoruz ya, skor şikesine uygun veya bilmem neye uygun. Bunlar arkadaşlar binde bir denk gelen yüzde yüz olan e, banko maçlardan oluşuyor. E, kuponun fiyatı iki yüz elli T L'dir. E, WhatsApp iletişim attım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Almak isteyen arkadaşlar oradan alabilir ya da WhatsApp grubuna ya da şike almak isterseniz oradan alabilirsiniz. E, zaten gece on iki deyince e, otomatik hepsi bitecek arkadaşlar. Ne WhatsApp grubu alımı ne de e, şike satışı e, vermeyeceğiz. Haberiniz, bilginiz olsun. Kanala abone değilseniz abone olursunuz arkadaşlar. Arada sırada e, ücretsiz tahminler veriyorum. E, önüme denk geldiği zaman, ortam müsait olduğu zaman e, sizin için bir video çekiyorum. Kanala abone kanala abone olup e, bildirimleri açtığınız zaman e, paylaştığım maçlar hemen videoyu izleyip oradan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde oynayabilirsiniz. E, bugünkü tavsiyem arkadaşlar size, e, bülten yine yoğun. Tabi herkes kendi kuponu yapabilir. Bir sürü maç var. Şuradan üç maç seçip bin iki bin lira atabilirsiniz. Yani basit bir şey. E, skor kuponumu e, gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü binde bir denk gelen e, maçlar, e, o da bugün denk geldi. Maçım erken saatte arkadaşlar. E, bir iki saatlik bir süresi var. iki saat sonra başlıyor. Almak isteyen arkadaşlar alabilir arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hepinize bol bereketli kazançlar arkadaşlar.